Evet, şimdi alarmımızın programlanmasına geldik. Video iki olaraktan devam ediyoruz. Alarmımızın programlanmasında bir, iki, üç, dört Enter bildiğimiz gibi alarmın kurulması demektir. Burada gördüğünüz gibi A bölgesi yazıyor. Şu an A bölgesi kurulu. B bölgesi, C bölgesi ve D bölgesi var burada. dört tane bölgeyi kurabiliyoruz. Bunun anlamı şu. Diyelim ki ayrı ayrı dört tane binamız var. dört tane binanın hepsini de dört tane şifre girerek her bir binayı ayrıyetten alarmını kurmuş oluyoruz. Tekrardan alarmı çözmek için bir, iki, üç, dört Enter dememiz yeterlidir. Aynı zamanda kısa yoldan kurmak için arm tuşuna basmamız da yeterli. Arm tuşuna bastığımda gördüğünüz gibi alarm direktmen otomatik olaraktan kendisi de kurabilir rahatlıkla. Tekrar alarmı çözmek için mutlaka şifre girmem lazım. bir, iki, üç, dört Enter'ı girince alarmım çözüldü. Buradaki panik tuşu ise diyelim ki sağlık ilk yardım anlamındadır. Diyelim ki başımıza herhangi bir şey geldi. Kişinin e, kalp yetmezliği var. Bayılıp düşme durumu var. Kendini çok kötü hissediyor. Evde yalnız başına. O zaman bu panik tuşuna uzun süre basınca gördüğünüz gibi alarm çalaraktan diğer insanlardan yardım istemiş oluyor. Evet, şimdi her e, alarm panelinin bir mühendislik şifresi vardır. Bir mühendislik e, montaj şifresiyle yürüyoruz. Bunun e, mühendislik şifresi, yani montaj şifresi programdan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı Enter diyoruz. Gördüğünüz gibi bütün lambaların hepsi söndü ve karşımızda program yazılı olan e, ışık yanıp sönmeye başladı. Şu an programa girmiş bulunuyoruz. Evet, mutlaka her aldığımız programı ilk önce resetleyelim. İşimiz bittiği zaman da resetlememiz lazım. Şimdi resetlemeyi öğretiyorum. Resetlemek için program iki yüz Enter on Enter. Bekliyorum, ses gelecek. Evet, şu an tıt sesini duyunca şu an resetlenmiş durumda. Şu an bütün her şey ilk fabrikasyon konumuna geldi. Örneğin giriş şifresine bir bakalım. Tekrar çıkış için program Enter basıyorum. bir, iki, üç, dört Enter diyorum. Bakın giriş süresi altmış saniyedir. Yani çıkış süresi, pardon. altmış saniye çıkış süresi için zaman veriyor bana. Bu şifreyi kurdum ve binadan çıkmam için gerekli olan süredir. Bu durumda ben bu kadar beklemek istemiyorum çıkış süresini. Bunu değiştirmek istiyorum diyelim. Ee, önce bu alarmı kursun. bir, iki, üç, dört Enter diyelim. Kurmasına gerek beklemeden iptal ettik. Şimdi bu süreyi değiştireceğim, çıkış süresini. Program bir, iki, üç, dört, beş, altı Enter. Ardından Evet, çıkış gecikmesini şimdi değiştiriyorum. Programa girdikten sonra program altmış kod numaram Enter. Evet, burada hangi zonu? Bir nolu zonu. Onun için program bir Enter diyorum. Kaç dakika olsun? iki saniye diyelim. ikiye bastım. Enter. Evet. Program Enter'la çıkıyorum. iki saniye şifreye girdikten sonra iki saniye zaman verecek ve hemen alarmı kuracak. bir, iki, üç, dört, Enter. Bekliyorum. Evet, burada yapmış olduğumuz hata şu. Programa bir daha basmayacaktık. Tekrardan giriyorum. Program altmış, Enter, bir, Enter. altmış yanıyor. altı, sıfır yandı gördüğünüz gibi. Şimdi ikiye basıyorum. iki, Enter. Şu an program Enter. Arm'a basıyorum. Hemen e, kuracak. Evet, gördüğünüz gibi iki saniye kurdu. Geçti. Hemen kurdu. Yapmış olduğumuz hata eğer program kısmında tuşuna bir daha basmamızdı. Evet, şu anda gördüğünüz gibi çıkış kısmını ayarladık. Ama giriş kısmımız hala altmış saniye beklemede. Bir nolu zonu çıkarttığımda gecikmeyi çıkarttım. Şu an bekliyor. Biz buna giriş gecikmesi diyoruz. Giriş gecikmesi de yine altmış saniyedir. Bunu değiştirelim. Önce alarmı iptal ediyorum. bir, iki, üç, dört, Enter. Program bir, iki, üç, dört, beş, altı, Enter. Şimdi giriş süresini değiştirmek için ise program yüz yirmi, Enter, bir, Enter. Evet. Daha sonra yeni gireceğim. Pardon. yüz yirmi mi yaptım ben? Program yüz kırk dört. Program yüz kırk dört, Enter, bir, Enter. Şu an yirmiymiş. Onu da değiştiriyorum. Onu da iki yapıyorum. iki, Enter diyorum. Program Enter. Şu an iki saniye çıkış süresi, iki, iki saniyede giriş süresi olarak atadım. Arm diyorum. bir, iki saniye geçtikten sonra kurdu. bir, iki, üç, dört, Enter. Evet, alarmın çalmasının nedeni zonumuzun açık olmasından kaynaklandı. Zonumuzu takalım yerine. Işığı da söndü gördüğünüz gibi. Tekrar arm diyorum. bir, iki saniye bekledi, kurdu. biri açtığım zaman bir nolu kabloyu çektiğimde bir nolu kısım yanacak lambası ve iki saniye bekleyip alarm çalacak. bir, iki çaldı.
Evet, şimdi ana kullanıcının şifresini değiştirmeye geldik. Ana kullanıcının şifresini değiştirmede ise tekrardan giriyorum. Program bir, iki, üç, dört, beş, altı Enter. Programa girdim. Program bir Enter diyorum. Ve program bir Enter'dan sonra bir nolu kullanıcı. Diyelim ki bir, dört, yedi, sıfır yaptım. Enter dedim. Şu an değişmedi galiba. Tekrarlıyorum. Program bir Enter bir nolu kullanıcı Enter iki, üç, dörtmüş. Onu değiştirdim ben. bir, dört, yedi, sıfır aldım. Enter dedim. Bakın bir, dört, yedi, sıfır. Şu an yeni şifrem bir, dört, yedi, sıfır oldu. Program Enter'la çıkış aldım. bir, iki, üç, dört Enter diyorum. Kurmadı. bir, iki, üç, dört Enter diyorum. Kurmadı. bir, dört, yedi, sıfır diyorum. Enter diyorum. Alarmı kurdu gördüğünüz gibi. bir, dört, yedi, sıfır Enter. Şu an çıkış yapıyorum. Program bir, iki, üç, dört Enter. Şifreyi tekrar şey, program bir, iki, üç, dört, beş, altı Enter. Bir dakika. Program bir, iki, üç, dört, beş, altı Enter. Programa girdim. Buradan program bir Enter bir Enter. Evet. Değiştiriyorum şifreyi. bir, iki, üç, dört Enter diyorum. bir, iki, üç, dört Enter. Yeni şifrem yine bir, iki, üç, dört Enter oldu.